Vergi bilenler.
Evet, kısmi tevkifata tabi işlemler beyannamede nasıl gösteriliyor? Bir de buna bakalım beyanname düzenleme programında değerli arkadaşlar. Satıcının beyanına bakalım. Arkadaşlar satıcı bir nolu K D V beyannamesiyle öncelikle üç temel kayıt yapması gerekecek. Birinci kayıt matrah kulakçığında kısmi tevkifat uygulanan işlemler tablosuna bir kayıt yapacak. İkinci kayıt istisnalar diğer iade hakkı doğuran işlemler kulakçığında diğer iade hakkı doğuran işlemler tablosunu dolduracak. Ve üçüncü kayıt olarak da ekler kulakçığında tevkifat uygulaması kapsamındaki işlemlere ait bildirimler tablosunda ilgili bölümlere giriş yapacak. İadeye konu olan K D V alanına değerli arkadaşlar alıcı tarafından tevkifata tabi tutularak sorumlu sıfatıyla beyan edilen tutar yazılıyor. Ve tevkifat uygulaması nedeniyle iade almak istemeyen mükellefler bu tabloya kayıt yapmıyorlar. Yani gönlünüze göre. Yani satıcı olarak ben bu tevkifata, tevkifattan dolayı iade almak istiyor muyum, istemiyorum. Ya ben işte koda şimdi tevkifata tabi işlemden dolayı ben iade alacağım. Bununla alakalı vergi dairesi beni inceleyecek. E, bu süreci başlatmakla uğraşmak istemiyorum. Hani tek tek o e, denetim sürecine girmek istemiyorum. Genel esas kontrolü sistemine girmek istemiyorum diyen bir mükellefseniz iade talep etmeyebilirsiniz. E, dolayısıyla iadeye konu olan K D V satırını boş geçebilirsiniz. Gönlünüze göre. Ben hep bu şekilde anlatırım eğitimlerimde. Keyfiniz bilir. İster yazın, ister yazmayın. Sizin takdiriniz. Ama yazmazsanız da bu noktada dünyanın sonu değil. Sonradan düzeltme beyannamesi vererek bu döneme yine iadenizi talep etme şansınız her zaman var. O kapı her zaman açık. Ama dediğim gibi nasıl canınız istiyorsa. Evet, matrah bölümünde gördüğünüz gibi kısmi tevkifat uygulanan işlemler bölümünde mesela özel güvenlik hizmeti olabilir. Bu özel güvenlik hizmetini e, seçtiniz. altı yüz yedi koduyla matrahı yazdık yüz bin lira. K D V oranımızı yazalım yüzde yirmi. Tevkifat oranımız dokuz bölü on. Ödenecek vergi noktasında da iki bin lira görüyorsunuz. Hesaplanan katma değer vergisi iki bin lira olarak yansıyor. Ha, tevkifat uygulanmayan işlemler satırında yazsaydık bu tutarları ne olacaktı? Vergi yirmi bin lira olacaktı. Burada dokuz bölü on olduğu için ne oluyor? Alıcıdan tahsil ettiğimiz bir bölü onluk tutar otomatikman buraya geliyor. Bakın istisnalar diğer iade hakkı doğuran işlemler bölümünde de yüz bin liralık bir teslim hizmet tutarım vardı. Ne oldu? Alamadığım bir on sekiz bin lira vardı benim. E, alıcıdan alamadığım bir on sekiz bin lira vardı. Ne olacak? Bu buhar mı olacak diye. Hayır, tabii ki buhar olmayacak. Bunu vergi dairesinden buraya yazarak iade edilebilir K D V olarak bu satırda yansıyor. Ha, alınabilir mi alınamaz mı bir sonraki slaytlarda zaten anlatacağım detaylı bir şekilde. Evet.
Ve son olarak satıcının bir nolu K D V beyannamesinin ekler bölümünde tevkifat uygulaması kapsamındaki işlemlere ait bildirim bölümünde alıcının adı, soyadı, ünvanı, işte satış faturası ve benzeri belgenin tarihi, serisi, sırası, işlem türü, tutarları vesaire bunların da yine doldurulması gerekiyor değerli arkadaşlar. Evet, özetle satıcının yapacağı işlemler bunlardan ibaret. üç aslında temel bölümü doldurması gerekiyor. Peki tamam bu şekilde ama alıcı ne yapacak? Alıcı ise arkadaşlar önce alıcının bir iki nolu K D V beyannamesiyle beyan ettirtelim. Ne demiştik alıcıya? Güvenilir limanlarda. Ne diyordu? Ya satıcıya sen K D V'nin tamamını ödeme, bir kısmını gel vergi dairesine yatır diyorduk. Çünkü bir denetim mekanizması oluşması, oluşmasını istiyorduk. Ee, bir güvenlik müessesesi olarak bunu kullanmak istiyorduk. Birinci kayıt olarak iki nolu K D V beyannamesinde, bin bir B beyannamesinde kesinti yapan satıcılar tablosuna kayıt yapacağız ve ikinci kayıt olarak da vergi bildirimi kulakçığına bir kayıt yapacağız. Kısmi tevkifat uygulanan işlemlere ait bildirim tablosunda Maliye Bakanlığı'nca tevkifat uygulaması kapsamında alınması uygun görülen ve işlem bedeli üzerinden hesaplanan K D V tutarının tamamının değil, alıcı tarafından tevkif edilen kısmının beyanını yapacağız değerli arkadaşlar. İşte beyannameyi nasıl düzenleyeceğiz? Şu şekilde kesinti yapılan satıcılar bölümüne tıklayıp buradaki bölümleri işte adı, soyadını dolduruyoruz. T C kimlik numarası, vergi kimlik numarası, vergiye tabi matrahı yazıyoruz. Tevkif edilen K D V tutarını yazıyoruz ve ödeme türünün neyle alakalı olduğunu, yurt dışına yapılan ödeme toplamı mı, yurt dışına yapılan ödemelerle mi ilgili yoksa genel uygulama tebliğ gereği yapılan ödemeler toplamı olduğunu yazıyoruz değerli arkadaşlar ve vergi bildirim bölümünde de kısmi tevkifat uygulanan işlemlere ait bildirim bölümünden hizmetimizin niteliğini, tür işlemin türünü seçiyoruz. Matrah, oran, tevkifat oranı ve vergi otomatikman değerli arkadaşlar on sekiz bin lira olarak karşımıza geliyor. Gördüğünüz gibi ödenmesi gereken katma değer vergisi on sekiz bin lira. Yani alıcı ne yaptı? Tevkif edilen K D V'yi satıcıya değil de gitti devletin kasasına yatırdı. Yaptığı şey bu aslında. Beyanname peki bir nolu K D V beyannamesinde bunu nasıl gösterecek alıcı? Onunla, alıcıyla ilgili bir sıkıntı yok. Alıcı neydi? Sonuçta satıcıdan bir fatura alıyor. Faturanın e, burada normal şartlarda aslında yirmi bin liralık bir K D V'den bahsediyoruz toplamda. Ama ne oldu? on sekiz bin lirası iki nolu K D V beyannamesiyle devlete yatırıldı. iki bin lirası ise yani bir bölü on ise bu tutarın e, satıcıya nakden verildi yani. Satıcının hesabına verildi. E ne olacak benim açımdan? İndirimler bölümünde sorumlu sıfatıyla beyan edilen K D V'ye on sekiz bin lira yazacağım. Yurt içi alımlara ilişkin K D V ise iki bin lira yazacağım. Ya benim için bir şey değişmedi. Ben indirecek K D V olarak aslında toplamda indirimler olarak yirmi bin lirayı kullanmış oldum. Ha vergi dairesine yatırmışım, ha satıcıya bu parayı yatırmışım. Benim için bir şey değişmedi değerli arkadaşlar. Toplamda yirmi bin lira çıktığına göre benden yirmi bin lirayı indirecek K D V olarak indirimler bölümünde aslında e, kullanacağım. Kullanıyorum.